Yılmaz Özdil, Mustafa Kemal ile İsmet kafatasıyla voleybol oynardı. Sanırsın Hamlet'tir, kafatası gösteriyor. Antropoloji Enstitüsü'nün yetmiş üç sene önce basılmış kitabının kameraları uzatıyor. Bakın raflarda kafatası var. Olur mu böyle şey demeyin. İşte vesikası burada. Reis-i Cumhur Mustafa Kemal aynı şekilde İsmet Paşa'nın başbakan olarak altında imzası var diyor. Sonra da insani midir, vicdani midir diye soruyor. Arkeolojiye çanak çömlek diyen başbakanın antropolojiyi ırkçılık zannetmesi normaldir. İnsani midir diye sorulan zaten insan bilimidir. O kitabı yazan Ankara Üniversitesi'nin ilk rektörü Ordinarius Profesör Şevket Aziz Kansu kafatasçıysa İngiltere Kraliçesi'nin oğlu Veliaht Prens Charles Nazi'dir. Çünkü diplomalı ırkçı olabilmek için Cambridge Üniversitesi'nde antropoloji eğitimi almıştır. Sadece İngiltere olsa gene iyi. Beyaz Saray'da da bir kafatasçının oğlu oturmaktadır. Obama'nın annesi doktoralı antropologtur. Antropoloji ırkçılıksa bizzat A K P hükümeti tarafından açılan Mardin Artuklu, Burdur Mehmet Akif Ersoy, Kırşehir Ahi Evran Üniversitelerinde antropoloji bölümleri neden vardır? Bu ne perhis, bu ne lahana turşusudur. Antropoloji kafatasçılıksa bizzat A K P hükümeti tarafından terörle mücadele koordinasyonu için kurulan kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığına neden illa antropolog kadrosu konuldu? Kelle avcılığı yapmak için mi? İnovasyon gurusu Tom Kelly, neden başarılı olmak isteyen şirketler mutlaka antropolog çalıştırmalı diyor. Tofaş neden antropolog desteği alıyor? Turkcell neden antropolog istihdam ediyor? Özetle eski tarihli gazete küpürünün sırf başlığını okuyup içini okumadıkları Mustafa Kemal dönemindeki camiyi ahır yaptılar iftirasına benziyor bu iş. Hakikaten vicdani değildir.